Do Duendemic.
Duendemic'in 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Mahmut'cum tekrar hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Mahmut'cum, otomasyona güven ama kendini kaybetme.
Çok önemli bir konu aslında. Şu anda güncelin en büyük problemlerinden bir tanesi. Herkes kendi kendine bir Advantage Plus reklamı açayım veya Smart Bidding reklamı açayım da ajanslarla uğraşmayayım diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuyu açman çok iyi oldu. Bunun detaylarını inelim.
Reklam mı yönetiyor seni, sen mi reklamı yönetiyorsun?
Bence her ikisi de ortak paydada hareket etmesi lazım. Orta yolu bularak hareket etmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü tamamen sistemi otomasyona bırakırsan çok yanlış yerlere gidebilir. Reklamlar çok kötü sonuçlar alabilir. Tamamen manuel ilerlersen de bir bilgin tecrüben yoksa gene aynı şekilde çok büyük problemler başına gelebilir.
Hı hı. Son dönemde artan smart kampanyalar var. Sen ne düşünüyorsun smart kampanyalar için?
Abi burada şimdi 3 tane reklam şeyi var aslında, smart formasyonu var. Birisi Smart Bidding, birisi Advantage Plus, birisi de Responsive.
Açabilir misin ufak ufak?
Smart Bidding dediğimiz reklam Google AdWords üzerinden açılan reklam formatları. Sistemin tüm verilerini giriyorsun.
Hı hı.
Başlıklar, videolar, görseller, içerikler, her şeyi sen giriyorsun. Potansiyel hedef kitleye giriyorsun. Ondan sonra sistem kendi kendine işliyor ve sana o sonucu göstermeye başlıyor. Onu raporlamaya başlıyor. Advantage Plus da aynı şekilde hareket ediyor.
Hı hı.
Buradaki hedef kitle ve görseller de aynı formatta ilerliyor ve sonuçlarına bakıyorsun. Ona göre hareket.
Advantage Plus, doğru söylüyorum umarım.
Hı hı.
Öne çıkarla aynı mı?
Öne çıkarla aynı değil, benzer noktaları var ama şu şekilde ilerliyor.
Harcanan para boş diyorsun.
Boş. Şöyle boş.
Hı hı.
Eğer siz çok iyi bir etkileşim reklamı hazırlamadıysanız öncesinde, bu etkileşim reklamınızı Advantage Plus'la birleştirip remarketing yapmadıysanız boş.
Hı hı.
Çünkü siz İstanbul'a hedef kitleli bir reklam çıkmışsınızdır. Advantage Plus tıklama maliyeti daha düşük diye Ankara'ya reklam gösterebilir. Yalova'ya reklam gösterebilir. Ve bu gösterdiği reklamların raporlarını da İstanbul'daymış gibi gösterir size.
Hangi durumlarda otomasyon kullanalım?
Çok büyük güce, çok güzel bütçelerin varsa, kapitalin, paran varsa, kapitalin varsa mis gibi böyle.
Paran varsa. Her şey yine paraya dayanıyor.
Ne yazık ki. Yani çok güzel bir kapitalin vardır.
Hı hı.
Aylık bazlı harcayacağın bütçeler konusunda hiçbir problemin yoktur. Sınırsız kredi kartın vardır. Harca.
Sınırsız kredi kartı derken? Öyle bir var mı?
Ya var ya o. Vardır abi illaki. Yani bazı bazı aileler var ya, şimdi isim vermeyelim. Beş büyük aile.
Mahmut Bey bir önceki bölümde de bir orta yolcu tavrı çizmişti. Şimdi de isim vermeden eleştiriyor. Kendisini bu orta yolcu tavrı nedeniyle biz de ajans olarak alkışlıyoruz.
<laughs> Teşekkür,
Reklamcı dediğin orta yolu bulmalı. Neyse dönelim.
teşekkür ederim.
Ne zaman otomasyon işe yaramaz ya da ne, otomasyonu az önce kullandık.
Peki otomasyon ne zaman işe yaramaz? Yani ben bugün reklama başladım ve otomasyon kullanırım mı?
Abi 5000 lira, aylık 5000 liran varsa otomasyonla alakalı açmış olduğun reklamlar ne yazık ki işe yaramaz.
Tamam.
Burada niş bir iş yapıyorsan, özel bir iş yapıyorsan ve özel kişilere hizmet veriyorsan reklamlar gene işe yaramaz. Buradaki strateji dediğimiz hikaye aslında burada gene açığa çıkıyor. Sen bunu iyi hazırlamazsan, iyi planlamazsan o parayı git güzel yerlerde harca daha güzel.
Smart kampanyalardan elde edilen tıklama maliyetlerinin düşüklüğü o zaman hikaye.
Evet, hikaye çünkü burada sistem çoğunlukla arama reklamlarındaki geniş eşleşmeler gibi olsun. Çoğunlukla tıklama maliyetini minimumda tutayım, maksimum kişiye göstereyim üzerine hareket ediyor ve çok anlamsız lokasyonlardaki yerlere reklam gösterilebiliyor. Örnek 35-45 yaş arasındaki kişilere reklam çıkmak istedin ama reklamlar YouTube'da çocuk videolarına düşebiliyor.
Hı hı. Ya son dönemde artan şey var. Yapay zeka zaten kreatifleri hazırlıyor. Otomasyon da reklamı hazırlıyor. O zaman ajanslara bir gerek kalmadı ha Mahmut.
Ya abi ajanslara kesinlikle bir gerek var. Çünkü sistemi tamamen otomasyon ve tamamen manuel bırakmak büyük risk. Her ikisinde de büyük risk.
Hı hı.
Bunun her ikisinin orta yolunu bulup hareket, gene bir orta yol bulup hareket edebilecek tek yer aynen bir OTP.
<laughs> Orta Yol Partisi. OYP. OTP Orta Yol.
<laughs> OYP.
OYP evet.
OYP hani biz burada orta yolu bulduğumuz andan itibaren aldığımız ve veri ve sonuçlar çok daha iyi ve verimli olacaktır. Yani bizim buradaki amacımız bol bol tıklama değil. Amacımız bol bol lead gelmesi. Gelen leadlerin işe yarar bir sonuçta olması. Yani ben hiçbir hedef kitle kullanmadan reklamı bugün çıkayım. İnanılmaz çok güzel leadler toplarız.
Niye?
Sayı olarak, nitelik olarak değil.
Otomasyon, hedef kitle, anahtar kelime vesaire yapmıyor mu?
Yapıyor da oradaki amaç şu. Ben maksimum derecede sonuç getireyim. İçerideki niteliğe bakmayayım. İçerideki niteliği umursamıyor otomasyon.
Harcama üzerine mi kurulu yoksa sınırlama üzerine mi?
Harcama üzerine. Harcama üzerine. Tamamen. Yani seni minimum harcama yaptırıp maksimum verim elde etme üzerine planlı. Bunların hepsi. Ama nitelik konusuna geldiğimiz zaman leadlerin niteliği çok kötü.
Hızlı hızlı 2-3 tane soru soracağım.
Tabii ki de.
Reklam,
Reklam, para,
Google Ads, bir önceki bölümde de sormuştum.
talep,
Meta, SEO,
sihir. SEO, bunu iki kelime. Bilineni bulma.
iddialı. Ajans,
Lazım.
reklam, C,
Gerekli.
gerek.
<laughs>
Mahmut'cum teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbetti.
Evet. Çok memnunum.
Seni ilerleyen bölümlerde tekrar davet edelim stüdyomuza.
Olur abi. Seve seve.
Mahmut'la reklamı konuştuğumuz, otomasyonu paylaştığımız, tıklamanın her şey demek olmadığı bu bölümü de burada kapatıyorum. Siz de otomasyon kullanmak istemeyip gerçekten hedefe yönelmek istiyorsanız biz hep buradayız. Arayın.
Arayın.
Gel bakalım.
Fotoğraf çıkartırım oradan.